Emekli kelimesi Türkçe'de çok güzel bir kelimedir. Yani emeğini vermiş, artık e, kendi özel hayatına dönmüş insan demek, değil mi? Kısaca şunu söyleyeyim. E, biz burada yani doksan dokuz öncesi işe girmiş olanların e, emeklilikte karşılaştıkları yaş sorunu yüzünden karşılaştıkları sorunun çözümüne dönük e, düzenleme hazırlığı içerisinde. Tek bir tek tip düzenleme. Biz Aralık'ta meclise intikal ettireceğimizi kamuoyuna açıkladık. Bunlar farklı, o başka bir şey. Çıraklık bir stajyerlik, sigorta girişi değil biliyorsunuz. Onlar doksan dokuzda e, Türkiye'de bir e, reform, o zamanki adıyla reform denilen bir uygulama yapılmış. Onun anlamı şu, o tarihten önce e, işe başlayanlarla o tarihten sonra işe başlayanlar arasında bir kademeli olarak bir düzenleme yapılmış. Bizim emeklilik sistemimizde üç kriter var. Bunlardan birisi prim gün sayısı. Hangi kategoride işte dört A'lı dediğimiz bir sigortalı ya da işte kamu görevlisi ya da esnaf, her birisine göre farklı bir düzenleme var. Bunların prim gün sayıları, yıl sayıları, bir de yaş buna eklenmiş.
Evet.
Daha önce yaş şartı olmayan ya da yaşı çok otuz sekiz yaşında emekli olma, kırk iki yaşında emekli olanların olduğu o, o gün bu düzenleme yapılırken bunlardan şikayet edilerek, bunlar gerekçe gösterilerek yapılmış. Tabii emeklilik sisteminde e, prim ödemesi ve prim e, ödemesinin e, süresi, e, prim gün sayısının artması, primlerin yüksekliği çok önemli. E, yaş da burada çok önemli. Neden yaş önemli? E, otuz sekiz yaşında, otuz beş yaşında, otuz sekiz kırk yaşındaki adamı emekli ettiğiniz zaman onun hayat süresini, ortalama hayat süresini seksen yıl diye alırsanız insanların, Türkiye'de ortalama hayat süresi uzadı. Bunun ölçüsü şu dünyada, üç çalışanın en az, üç çalışanın bir emekliliği, emekliliği finanse edecek bir e, sistemin olması lazım.
Finans.
Yani e, bizim emeklilik sistemimizde aktüerya dengesi denilen bu denge bozulmuş. Şu anda da çok iyi durumda değil ama bunu e, bir şekilde düzeltmemiz lazım. E, Bunun biraz e, şartlarını belirleyen faktörlerden birisi de e, tabii yaş süresi, biraz hayat süresinin uzaması, diğeri de nüfus yapısındaki değişme.
Yaşlanıyor.
Yaşlanma, yaşlanan Türk nüfusu, Türkiye nüfusu hızlı bir şekilde yaşlanıyor. Maalesef böyle bir e, tabloyla karşı karşıyayız.